Çağlar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi sen bize biraz böyle hep yapısal sorunlardan bahsediyorsun.
Estağfurullah.
<laughs> Yok, öyle biraz. Şimdi şöyle salgın ve sonrasını konuşacağız seninle ve yeni bir normalden bahsediyoruz. Aslında pek çok alanda bundan bahsediyoruz ama acaba hani istihdam piyasası açısından yeni bir normal dersek salgın ve sonrasında nasıl detaylar karşımıza çıkar?
Şimdi ister istemez her iş kolunun özellikle mesleğe dönük eğitiminde doğal olarak zaman içerisinde tecrübe edilmiş ve bu tecrübenin sonucunda da sonuç verdiğine inanılan bir takım teoriler bize okulda öğretiliyor hepimize, yani bu okullardan mezun olan insanlara. Kuşkusuz tabii bunun içerisinden iktisat ya da finansla alakalı bir takım bölümleri ayırmak pek mümkün değil ama konuya buradan giriş yapmamızın sebebi ne? İşte bir ülkenin toplam büyümesini hesaplarken kullandığımız formülün içerisinde başta işte üretim olmak üzere ülkenin mal ve hizmet olarak ortaya çıkardığı ekonomik değerden söz ederiz. İşte enflasyonu konuştuğumuz zaman fiyatlar genel düzeyi için bir ölçüm metodu zaman içerisinde oluşa gelmiş. Bu oluşa gelen fiyatlar genel düzeyinin Türkiye'de her ne kadar <laughs> istatistik konusu son yıllarda biraz daha böyle üzerinde daha çok konuşulan bir konu haline gelse de oradaki değişime göre bakarız. Ücretler de buna göre belirleniyor. Yani açıklanan enflasyon üzerinden ücret tartışmalarını yapıyoruz. Burada şunu tekrar hatırlatalım. Bu son sayımız değil. Bundan bir önceki sayıda da maaşlar mavi yaka ama işte beyaz yaka vurgusu yapmıştık biz yani. Yakalar beyaz, maaşlar mavi.
Bloomberg Business Week'ti.
Aynen. Bloomberg Business Week'in. Şimdi bugün de şunu anlatacağız. İçlerinde Şebnem Kalemli Özcan hocamız da var. Amerika Birleşik Devletleri'nde Ulusal İktisadi Araştırmalar Merkezi'nin yapmış olduğu bir sürü çalışma oluyor. Bunlar makaleleştiriliyor. İlk grafikte Reyhan, salgının hayatımıza girişinden itibaren bir reel ücret detayına göz atacağız. Büyütebiliriz bu arada, rejimizden rica edeyim çünkü orada detaylara gireceğim. Şimdi Reyhan, mavi noktalar şunu anlatıyor. Modelin ölçümlediği ve gerçekleşen veriyi görüyoruz burada. Mavi noktalarda modelin gelmesini beklediği verinin noktaları tarif ediyor. Şimdi biz 2020 yılının ilk çeyreğinde salgın hayatımıza girdikten sonra şunu konuşuyorduk. Burada hem modelin gösterdiği hem de verinin gerçekleşmesine baktığımızda buradaki yüzdesel değişimler reel ücretlerin seyrini gösteriyor yukarı ya da aşağı yönde. Değerli izleyicilerimizin dikkatini şuna çekmek istiyorum. Bazen ezbere konuşuluyor gibi oluyor ama 70'lerden beri başta Amerika olmak üzere dünyada reel ücretler artmıyor, hatta düşüyor diye söyleniyor.
Burada da 2020 yılında ilk çeyreğin eğrisinin başladığı nokta %2'nin biraz üzerinden %4'ün üzerine gelmiş. Veri de modelin beklediği kısımda. Ardından yavaş yavaş 2021 yılının ortalarına doğru geldikçe de trend zaten aşağı yönlü. Buradan reel büyümeden reel küçülmeye geçmişiz biz ücretlerde. Yani 70'lerden itibaren reel ücretlerin gerilemesi, genel olarak trendinin aşağı yönlü olmasının aslında salgın ve ardı diye başlığı atmamıza sebep olan bir zaman dilimi içerisindeki seyrine bakıyoruz. Burada anlatmak istediğimiz şey şu, konu sadece Amerika Birleşik Devletleri'ni ilgilendiren bir konu da değil, dünyayı ilgilendiren bir konu. Bizim belki de dergide böyle bir temayla çıkmamızı da ilgilendiren bir konu. Şu soruyu sormak durumunda kalıyoruz. Acaba yeni normal işsiz kalmamak ama sunulan ücret neyse gerçekleşen enflasyon karşısında ücretin erimesine razı olarak işsiz kalmamak mı diye.
Kötünün iyisi mi yani?
Şimdi yani insandan insana değişir. Kimi insan der ki ağrısız başım işte pişsin aşım der. İyi kötü demez maaşına çalışır.
Evet.
Kimi insan der ki benim otururum der.
Bu maaşla çalışacağıma evde otururum, harcama yapmam der.
İşte büyük istifa dalgasını konuşmuştuk.
Evet.
Zaten grafikte de şuna açıkçası dikkat çekmek gerekiyor. Salgın ilk başladığında biz neyi konuşmuştuk? Özellikle gelişmiş ülkeler için. Buraya işte 2008 krizinden sonra şirketlere yaptıkları gibi helikopter paralar geldi.
Evet.
Bunlar ekonomiyi canlandırmaya değil, tasarrufların artmasına neden olmuştu diye. Biz bolca BloombergHT ekranlarında da işte harcanabilir gelirlerin ve tasarrufların arttığına dair şeyler de anlattık. Ama bu 2021'den sonra özellikle işte enflasyonla burada ilintilendirirsek eğer erimeye başladı. Yani harcanabilir gelir de belki salgın öncesinin normalinin altına geldi. Zaten birikim diye bir şey kalmadı. Şimdi yakın vadede de bu 1-2 gün içerisinde de yine araştırma masasında yanlış hatırlamıyorsam Burcu anlatmıştı. Euro bölgesindeki işsizlik oranını gördük.
Evet.
Hem makaleden hem gündelik hayatta şu an karşımızda olan durumdan vazife çıkararak Euro bölgesindeki işsizlik oranına baktık. Şimdi sen de ben de değerli izleyicilerimiz de hatırlıyordur. Biz 1,5 senedir savaş başladığından beri özellikle şunu konuşuyoruz. Sert iniş özellikle Euro bölgesi için çok daha imkan dahilinde diye.
Evet.
Baktığımız zaman tarihi düşük seviyelerde bir Euro bölgesi işsizlik oranı var. Ama aynı Amerika Birleşik Devletleri'nde Şebnem Hocaların yazdığına paralel olarak reel ücretlerle alakalı gün aşırı illa ideolojik olarak yayın yapan organlarda da değil, terminalde, efendime söyleyeyim Financial Times'ta, Guardian'da her yerde haber görüyoruz. Bu sabah gördüğüm bir tanesini söyleyeyim. İngiltere'de beyaz yakalar bu sene kış ayları boyunca doğalgaz şeyini hiç oynatamayacak. Ya sabit derecede yakmak zorunda üşüse de ya da hiç açmayacak.
Ya da hiç açmayacak.
Şimdi bu bir sorun ve sorunun da şu anda bizim piyasalarda konuştuğumuz enflasyona paralel olarak gündelik hayatta konuştuğumuz şöyle bir yanı var. İşsizlik, konuya işte üniversite eğitiminden, mesleğe dönük eğitimden girdik.
Ekonomilerin duraksadığı noktada ilk beklenilen şeylerin başında geliyor. Şu zaman dilimi içerisinde baktığımız zaman Avrupa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizliğin tabiri caizse patladığına tanık olmuyoruz. Bunun içerisinde Türkiye'de dahil olmak üzere gelişen ülkeler nezdinde de bakabiliriz açıklanan istatistiklerde. Ama işin maaş tarafına gittiğimizde de sürekli özellikle temel ihtiyaçlar başta olmak üzere artışta grafiklerde boyu çok daha büyük, dalga boyu çok daha büyük. Biz burada masraf kalemlerini, yani enflasyon diye tabir ettiğimiz şeyleri manşet olarak gerilese bile görüyoruz. Ama ücretin brüt olarak artması, nominal olarak artmasını enflasyonla yine matematiği kullanarak karşımıza çıkardığımızda şunu görüyoruz. Reel olarak beyaz yakası, mavi yakası, asgari ücretlisi, belki de üst düzey yöneticisi artık çok fazla o şey karşısında kendi boyunu yukarılarda göremiyor. Ha tabii şundan da söz etmek lazım. Bu kadar fazla orta ve ne diyelim giriş kademesinde insanlara dikkat çekiyoruz.
Evet.
Son işte 3-4 aydır da şeyin haberlerini yapıyoruz. Çok büyük firmalar tabii verdikleri jestiyonlar, ödedikleri ücretler bir yana C-level diye tabir ettiğimiz üst düzey yöneticilerini, hatta CEO'larını da işten çıkardı. Şu an için bir fenomen haline gelmedi ama işsizlik boyutunu tabii ki ciddiye almakla beraber işin bir de reel ücret ve elimizde emeğimizle kazandığımız çoğumuzun diyelim, emeğiyle para kazanmayan da çok fazla var.
Evet.
O karşılığın hayata yetememesi konusunu hala konuşuyoruz.
Evet. Çağlar, çok çok teşekkürler. Yine aydınlatıcı bilgiler verdin.
Estağfurullah.
Çağlar Kozukluoğlu bizimle beraberdi.